Mayıs'ta ülkemiz sandığın başına gidiyor. Hangi partiye oy vereceğiz?
Ee, bizim dünya liderimiz ne diyorsa biz ona vereceğiz. Ee, bizim dünya liderimiz ne diyorsa biz ona vereceğiz.
Dünya lideri söyle.
Ee, Selahattin Demirtaş. Biz ona, evet.
Erdoğan'a dünya lideri diyorlar abi.
O boş, o az kaldı. İki ay sonra Abbas Yolcu. Artık yeter halk burasında.
Abi emin misin?
Eminim. Gidiyorlar, gidiyorlar, az kaldı. Gidiyor, evet gidiyorlar. Bunları kendileri de biliyorlar şu anda.
İlk kez duydum dünya lideri değişik birisi oldu.
Dünya lideri bizim için Selahattin Demirtaş. Başka da yok.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda yapıyoruz. Nüfus olarak Esenyurt İstanbul'un en büyük ilçesi. bir milyona dayanan bir nüfusu var. Vatandaşlarımıza on dört Mayıs genel seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz soracağız. Tek soru soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. Mayıs'ta oyu kime ver?
on dört Mayıs'ta
Evet. Seçim var, oyu kime?
Kılıçdaroğlu.
C H P'ye çok teşekkür ederim. Kararsız. Merhaba efendim.
Gördü. Konuştu be. Ya konuşmak olur mu? Affederse K P'nin onun evladıdır.
Millete, vatandaşlara söylüyorum, diyorum ki herkes birlik beraberlik olsun. Bu e, altılı masaya versin oyunu. Elini vicdanına koysun masaya.
Abi sizin oyunuz kime olur? Söyleyin geçelim.
Ya vallahi bravo. Sen onu burası karıyı gördün zaten.
Cumhur İttifakı'na vermiyorum.
Eyvallah. Kim bizi vereceği soruyoruz. Hangisini veriyoruz?
Vallahi ben şu an kararsızım. Kılıçdaroğlu diyorum.
C H P. Çok teşekkür ederim.
Oylar tabii ki AK Parti'ye.
AK Parti. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Ber, ber C H P teşekkür ederim.
C H P.
Saygılar sunarım.
Tabii ki Millet Partisi'ne ve C H P'ye.
Millet İttifakı C H P.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
on dört Mayıs'ta oy kime? Hiç düşürmeden gerek yok. Selahattin Demirtaş.
Neden H D P?
Neden H D P? İdeolojik olarak düşünmüyoruz. Çocuklarımızın geleceğini düşünüyoruz.
H D P vereceğim.
H D P. Çok teşekkür ederim.
Ben de
Merhaba. Merhaba değerli.
Merhaba.
Genç bir seçmen, kaç yaşındasın?
on sekiz yaşındayım.
İlk oyunu kime vereceksin?
İlk oyumu bu, bu yıl kullanacağım ve H D P'ye vereceğim.
Neden?
Ve e, nedeni zaten açıkça belli.
Söyle.
Tek başkan Selo Başkan diyorum.
H D P.
H D P. Geldiniz. Videolarımızı nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Siz oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
H D P'ye.
Halkların Demokratik Partisi'ne yazdık. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım. H D P.
Evet.
Neden H D P?
H D P şu an şu, doğruluk için sadece H D P var. Yani adalet için yani.
Hoş geldiniz. Gel.
H D P veriyor.
Çok teşekkür ederim. Oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Ne için acaba?
Ne için? Müslümandır onun için. Yo, ikiye ayrılmış. Biri Müslüman, biri ne Müslüman.
Yahudi.
Doğru. Yahudi tabi.
Vallahi Müslümanlık Hazreti Muhammed'den sonra
doğru değil.
Teşekkür ederim. Tamam.
otuz otuz yıl yaşadı.
Söyledim
Üstüme gelmeyin. Üstüme gelmeyin. Hadi üstüme gelmeyin.
Acaba Allah'ım. Oyunu kime vereceğiz?
Kılıçdaroğlu.
C H P'ye. Teşekkür ederim. Merhaba efendim.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sandığa gidiyoruz. Oyumuzu kime vereceğiz abi?
Demir, Demirtaş.
H D P'ye. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Videolarımız denk geliyor mu YouTube'da size?
Dinliyorum, izliyorum.
on dört Mayıs'ta oyu kime vereceğiz abi?
Oyumu H D P'ye vereceğim.
H D P'ye. Çok teşekkür ederim.
Ben de.
Oyumuzu kime vereceğiz kardeşim?
H D P.
H D P. Bir gerekçe var mı, neden H D P?
Artık yeter diyorum bence hani.
Bence H D P gelmesi gerekiyor bu saatten.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gidecek. Oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
Oyu kime vereceğim biliyor musun?
Evet, soruyorsun.
Varsa öyle bir aday, Kur'an-ı Kerim'i, anayasa kitabını kaldırıp Kur'an-ı Kerim'i kim önüne alıp da anayasa kitabı yaparsa ona vereceğim.
Eyvallah. Kim abi şimdi?
Yoksa hiçbirine oy vermem.
Şimdi kim o?
Yok.
O zaman
Yok öyle bir ya öyle bir aday çıkarsa
İşte şu an itibariyle parti yok.
Kur'an-ı Kerim anayasa kitabı olarak tanıyorum. Önüme koyacağım. O adaya hem çalışır hem oy veririm.
Tamam, şu an oy vermiyorsun.
İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun. on dört Mayıs'ta seçime gidiyoruz nasip olursa. Oyu kime vereceğiz abi?
Yani oyumuz zaten belli kime vereceğim.
İzleyicilerimiz bilsin diye söylüyorum.
Yani bir gençler olarak söylüyorum. Artık bu millet uyanmalı.
Evet.
Uyanmalı.
İşte sen oyunu söyle.
Yani oyumuz e, Tayyip Erdoğan'a karşı kim varsa oyumuz onadır.
Parti söyle biz yazalım.
Yani biz Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyi tercih ediyoruz.
Çok par, milletvekili aynı mı? Parlamentoda mı aynı?
Yani parlamento aynı, kararımız aynıdır.
Ha, C H P.
Ben e, iki bin on dörtte kadar AK Parti'de görevliydim.
Niye vazgeçtin?
Üyesiydim aynı zamanda.
Uçurduk diyorlar. Yol, köprü, İHA, biz Türkiye uçurduk diyorlar.
Her şeyi biz gördük. Her şeyi gördük.
Kendi gözlerimle.
Kendi gözlerimizle gördük. Ne olduğunu çok iyi biliyoruz.
O zaman C H P yazdık.
yani
Teşekkür ederim. Sağ olun.
C H P'ye vereceğim.
C H P teşekkür ederim. Efendim alalım burada hemen oyu kime vereceksin?
Ben bu yaşıma kadar oy kullanmadım. Şu ana kadar iktidarı yönetebilecek bir insan görmediğim için bundan sonra da oy kullanmayı düşünmüyorum.
Merhaba.
on dört Mayıs'ta ülkemiz sandığa girecek. Oyunuzu kime verirsiniz?
Oyunuzu ben olarak e, Demirtaş'a veriyorum. Fakat H D P veriyorum. Başımızdaki adam hiçbir şey yapmıyor. Milleti kandırıyor. on milyon, beş milyon, üç milyon veriyor. Doğru dürüst yönetmiyor.
Eyvallah.
Olmasa da Kılıçdaroğlu'na veriyor.
Ben de bir şey sorma.
Eyvallah.
Hani bize ne yapmış ki bizi konuşturuyorlar.
Ben soruyorum. Oyu kime vereceksin?
Ha, ben oyumu kendime veriyorum. Hiç kimseye de vermiyorum.
Kendim de ben H D P anlıyorum. Doğru mu?
H D P veriyorum.
Teşekkür ederim. on dört Mayıs'ta çok teşekkür ederim. Videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
İyi.
Teşekkür ederim. on dört Mayıs'ta oyu kime vereceğiz abi?
Allah'a korkana izin vereceğim.
Abi herkes Allah'tan korkuyoruz diyor.
Maalesef kusura bakmayın. Hiç kimse Allah'tan korkmaz. Allah Şu anda görmüyorum.
Şu an yok mu? O zaman o yok.
Bilmiyorum. Bakacağım, o zaman düşünürüm.
Eyvallah.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
C H P. Çok teşekkür Tamam, yazdık.
C H P vereceğim. Herkes açlıktan ölüyor.
H D P'ye vereceğim.
H D P çok teşekkür ederim. Mayıs'ta seçime gidiyor. Oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
Bir gerekçe var, neden AK Parti efendim?
Vallahi iyi görüyorum, iyi ve onun için Bir şey değil.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Efendim?
Oyumuzu e, Demirtaş'ın doğrultusuna vereceğiz.
Yok, H D P'ye.
Ben bir H D P'li olarak H D P vereceğim. Ondan sonrası Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Kime?
C H P vereceğim.
C H P. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Oyumuzu.
Kılıçdaroğlu.
C H P teşekkür ederim. Burada sor.
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi teşekkür
H D P de olabilir.
Oyumu H D P'ye vereceğim.
H D P. Çok teşekkür ederim.
H D P.
C H P'ye.
Neden C H P?
Biz onu seviyoruz, onu tutuyoruz.
Bu sefer kazanacak mı C H P?
İnşallah kazanacak.
Çok çok kazandı.
on dört Mayıs'ta oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
C H P.
Kazanır mı bu sefer?
Kazanacak inşallah.
Seçim var, oyu kime veriyorsunuz?
Ben e, H D P'liyim canım.
H D P.
Evet.
Değil mi?
Ne taşımacı ne yaparsın ya?
Tamam. E, Türkiye bin kırmacı.
Tamam, keyfi koy.
Dereyi hakikaten kalemi.
Az evdim H D P.
Şuma.
Bu demokrasi, bu insan hakları, bu hami tişti insanatiye. Çünkü H D P İro fedai demokrasiye Türkiye gişiye.
Evet abi dedi ki H D P Türkiye'deki demokrasinin temsilcisi, oyum H D P'ye dedi.
Demokrasinin fedaisidir. Herkes bunu böyle bilsin.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
dört Mayıs'ta oyumuz hangi parti olur?
H D P veriyoruz.
Neden?
Ya o için ki sevdiğim için.
Eyvallah, teşekkür, ederim.
teşekkür
on dört Mayıs'ta ülkemiz sandığın başına gidiyor. Oyumuzu hangi parti?
on bir vilayet yerle bir oldu.
Ben de Malatyalıyım, aynen doğru.
on bir vilayet yerle bir oldu. Hele hele bazı vilayetlerin fişi çekildi.
Evet, Hatay, Maraş, Malatya aynen öyle.
Fişi çekildi, üstüne varılmadı. Sonra da gitti, helal olsun. Ben ben helal olsun diyorum yani. Ben helal olsun.
Oy kim efendim? Oya geçelim çünkü.
Ha, oy.
Evet.
Şimdi A K P bir Hizbullahçıyla anlaşıyorsa, bir Hizbullahçıdan oy istiyorsa, Kılıçdaroğlu gelip de benden oy istemezse ben vermem.
Geliyor, geliyor, gidecek.
Gel, gel en kötü, en kötü. Bak bir...
Efendim biz parlamentoyu söylüyoruz. Parlament milletvekilini. Kime verecek? Milletvekili. Milletvekili oyunuz kime?
Görüşecek.
Milletvekiline soracağız.
Bir yıldır görüştüler, bak masayı nasıl Allah bullak ettiler.
Efendim milletvekiline soruyoruz. Milletvekili, Cumhurbaşkanı milletvekili.
Ya milletvekili şimdi hedefimiz bellidir yani. Biz kendimize veriyoruz. Başka kimseye vermiyoruz.
H D P anladım.
Yani kendimize veriyoruz.
Türkiye Komünist Partisi'ne oy vereceğim.
T K P'ye. Neden Komünist Partisi efendim?
Abi komünist oldukları için, yani dürüst oldukları için, adaletli oldukları için.
Çok teşekkür ederim.
Benim mukabele.
Mayıs'ta seçim var, oy kime?
C H P'ye.
Teşekkür ederim.
Oyumuz Millet İttifakı'na vereceğiz. C H P'ye vereceğim efendim.
C H P'ye teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Abi Muharrem İnce'ye vereceğim abi.
Memleket Partisi.
Memleket.
Acaba dans mı yoksa başka bir şey mi? Ne için?
Yok abi, Memleket Partisi'ne vereceğim çünkü Muharrem İnce diğer partiler gibi değil abi.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
C H P. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Abi vereceksin masada, yoksa vermiyorsun televizyonu.
iki bin. Biz, biz YouTube'da
O zaman Demirtaş'tan başka hiç kimse. Biz Kürdüz, Kürdümüze vereceğiz.
H D P.
H D P'ye vereceğiz. Tamam. Biz Kürdüz. Lazlar bize vermiyor, biz de onlara vermeyeceğiz.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam mı?
Ben milletvekili seçiminde H D P'ye vereceğim. Cumhurbaşkanı seçiminde C H P'ye vereceğim, Kılıçdaroğlu.
Biz H D P'liyiz.
H D P yazdık.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yalnız dikkatimi bir şey çekti. Arkadaş konuşmak istedi, hiç mikrofonu uzatmadın.
Konuşmuş, hikaye anlatacaktı.
Hikaye mi?
He, o konuşmuş.
Ama hikayesi belki de.
Oyunu oyunu söylemiş. Sigarası bizi sorarım yine, sıkıntı yok.
<laughs> Biz biz Abbas'ı yollayacağız.
Sigara var elinde.
Kazanacak mı muhalefet? Yüzde kaç?
Zaten kazanmazsa Yüzde altmışı bulur belki.
yüzde kaç?
Ne diyor? Heh, pardon. Diyor köyün bir, birinde bir imam varmış. O kadar millete eziyet çektiriyordu ki imam, imam evet. Şimdi e, o ölüm düşeğine düşerken diyor ki oğlusuna, oğlum diyor ben o kadar millete eziyet çektirdim ki benim sonra arkamda ne konuşacaklar. Diyor sen ne yapıyorsun baba? Diyor ki ben şey diyordum. Ölüleri diyor kapıdan girmiş diyor, ben demişim ki pencereden çıkarın diyor, o kadar eziyet çektirmişim. Diyor ki baba hiç merak etme, ben öyle yapacağım ki seni arayanlar olsun. Diyor ne nasıl yapacaksın? Diyor bu sefer ölüleri diyor kapıdan girerken diyor bacadan çıkartırırım. Şimdi bacadan çıkarırken tabii ki ip bağlıyorlar şeylerine, çeke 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 canları çıkıyor diyor ay Allah eskisine rahmet etsin ya, eskisi ne kadar iyiydi. Şimdi C H P hakkında da bak ne kadar kötü olursa şu ankiden daha iyidir.
Tamam,
Onun için söylüyorum, ben teşekkür ederim. Herkese saygı selamlar.
H D P vereceğiz.
H D P çok evet. Teşekkür. Abi siz de gelin lütfen. on dört Mayıs'ta seçim var, oy kime?
H D P vereceğim.
H D P teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet kardeşim sormadık.
Millet İttifakı.
İçin hangi parti?
C H P.
C H P. Çok teşekkür ederim. Efe oyunuzu kime vereceksiniz?
H D P.
Çok teşekkür ederim.
Kürt olarak evet. H D P'den başka partiye vermem. Eğer bir Kürt varsa o da H D P vermezse Tayyip Erdoğan ya makarna vermiş ya kömür vermiş ona ya da onu satın almış.
Öyle mi?
Tabii.
Bana buralarda kimsenin yardım Onun üstüne hepsini bağır yapıyorlar, hepsini bağır yapıyorlar.
on dört Mayıs'ta kime oy vereceksin abi?
O, öteki oy vereceğini besmeler yapıyorlar.
Kime vereceksin?
Besmeler hükümet verecek.
Sen AK Parti'ye mi vereceksin?
Ha ha.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
on dört Mayıs'ta ülkemiz sandığa gidecek efendim. Oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
on dört Mayıs'ta oyumu kime vereceğim? Evet. Kandil'deki terörist başları kimlerden medet umuyorsa onlara vermeyeceğim. Bu kadar.
Kime vereceğiz? Biz onu kime vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim. Çünkü onlardan medet ummuyor Kandil'deki terörist başları.
Teşekkür ederim.
Tamam, bunu da yayınla.
Kime vereceksiniz?
C H P.
C H P.
C H P.
Bu sefer kazanacak mı?
Kazanacak inşallah.
Niye bağırıyorsun?
Bağıracağım. İşim yandı, işim. Ha.
Söyleyeyim, ben C H P'ye vereceğim.
Tamam, hangi partiye oy vereceksin?
Ben C H P'ye veriyorum.
Neden?
Neden? Her şey belli aslında. Aynen öyle.
Oyu kime vereceksin?
C H P, C H P.
C H P kazanır mı?
İnşallah Allah'ın izniyle kazanır.
Partiye oy vereceğiz.
AK Parti'ye vereceğiz.
Neden AK Parti efendim?
Ya başka bir şey, başka kime vereceğiz?
Normalde H D P'liyiz ama bu seçimde Erdoğan zulümü bitsin diye tüm H D P'liler, tüm partiler.
Yok, kendi partisine, kendi partisine milletvekili.
C H P, Erdoğan'ı indirecek.
Milletvekiline mi vereceksiniz? Milletvekili soruyoruz.
Şey, Cumhurbaşkanlığı demiyor musun?
Yok, milletvekili kendi C H D P.
Tamam, milletvekili H D P, Cumhurbaşkanlığı C H P.
Abi şimdi e, şöyle söyleyeyim sana. Ben bir Kürt vatandaşı olarak, yani Türkiye'nin vatandaşı, Kürt kökenli biri olarak oyumu kendime vereceğim.
Yani H D P diyebilir miyiz?
Efendim?
H D P diyebilir miyiz? H D P.
Tabii ki sonuna kadar H D P ama şöyle bir şey var. Tabii ki şimdi şu sistemde bu yaşam tarzıyla alakalı, bu yani geleneksel olarak yaşam tarzımız çok kötü.
Abi H D P yazdık, teşekkür ederim.
H D P'liyiz tabii ki.
Tabii ki de oyumu H D P'ye vereceğim. H D P'ye vermemin sebebi de şimdi şu şekil, iki bin metre yolu sarf etmiş buraya gelmiş bir vatandaşım. yirmi tane cami kuruluyor. yirmi tane cami yerine bir fabrika kurarsa biz Kürt vatandaşı olarak...
Abi cami de olsun, fabrika da olsun ya, camiye karşı değiliz.
Şu şekilde. Şimdi camiye yirmi tane örnek veriyorum. yirmi tane cami kuruluyor ve bu camilerde vatandaşlar camiyi boş bırakıyor. Ben cuma günü örnek veriyorum sana. Cuma günü gidiyoruz abi. Bir tane şalvar giymiş hocamız. Cuma günü para topluyor cami yardımı diye.
Eyvallah, konumuz o değil. Teşekkür
Hayır, söyle söyleyeyim. Abi söyle söyleyeyim. Abi şimdi adamı, bak. Adam şimdi ben niye bunu söylüyorum biliyor musun abi? Şimdi cami yardımı yapılıyor. elli tane cami kuruluyor ya. Bir tane fabrika Van'a kurursa ben de oradan buraya iki bin yolu metreyi gelmem. Artı ben akşamleyin örnek veriyorum. Gece bileti keseceğim. Biletten dolayı gidemiyorum. Cami Allah'ın evine gidiyorum. Diyorum bugün burada misafir olayım, sabah biletime yetişeyim. Kapıyı kilitleyip gidiyorlar. Olur mu sence böyle bir şey? Ondan Allah'ın evi her zaman açıktır. Doğru mu abi? Ben o yüzden hani görüşüm bu.
aynen Allah Vereceğiz.
C H P'ye vereceğiz.
C H P. Çok teşekkür ederim. Size sorduk mu? Hangi partiye vereceğiz?
Ben Atatürk Partisi. Bu sefer değişmesi, bu sefer değişmesini Kazanacağını düşünüyorum.
kazanabilecek mi C H P?
Refah Partisi olarak.
Yeni Refah Partisi.
Yeni Refah Partisi olarak hocamızın oğluna vermeyi düşünüyoruz şu an.
Yeni Refah Partisi.
Tabii ki de.
Neden Yeni Refah Partisi? Daha iyi.
Daha iyi, e, hani e, o daha şartlara uygun geldiği için. Evet, aynen o şekilde onu uygun buluyoruz ailece.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Diyecek olursam bence on dört Mayıs'ta liderlerin değil sistemin değişmesi gerekiyor.
Ama şu an öyle bir şey gündemde değil. Biz de isteriz. Adalet olsun, hukuk olsun, hak olsun ama şu an o yok. Şu an gündemde seçim. Biz onu soruyoruz.
Seçimin gündemine dair özgür irademi ne yazık ki bu toplum şartlarında dile getiremeyeceğimin farkındayım. Tekrardan sorunuza direkt olarak cevap veremiyorum. Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Söylemek istememediğimden değil, söyleyemediğimden.
Eyvallah.
Bugün buradayım. Bu konuşmayı da uzatmamın sebebi şu anki arkadaşlarımızın da bildiği, gördüğü, duyduğu üzere içerimize bir nifak tohumu ekilmiş bulunmakta. Özgür düşüncemizi dile getirdiğimiz zaman İnsanların kutuplaşmış düşünceleri birbirlerine kin güdüp.
Abi burada H D P dediler, AK Parti dediler, C H P dediler. Yani hakaret etmeden müddetçe insanlar her şeye saygı duyuyorlar. Refah Partisi dediler yani kimse kimse mesela H D P'li bir seçmen sen ya demedi yani. Yeter ki hakaret etmesin. Herkes saygı duyuyor yani.
Yok estağfurullah. Zaten kimsenin öyle bir düşüncesi olduğunu zannetmiyorum.
Biz kimse de zorlamıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ben önce şunu söyleyeyim. Ben bir altı Şubat'ı yaşamış bir insan olarak Maraş'ta.
Nereden geldiniz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bugüne kadar yanımızda kimseyi görmedik.
Hükümet yok muydu?
Biz, biz şu an biz, ben görmedim.
Kaç gün kaldın orada?
üç dört gün kaldım, bir Allah'ın kulu yoktu.
Tamam, oyu kime vereceğiz?
Oyu ben kime vereyim sence ben?
Ben söyleyemem. Ben taraf olsam olmaz.
AK Parti vermeyeceğime göre ya H D P mi? H D P, ben, ben H D P'liyim zaten. H D P'ye vereceğim.
Çok teşekkür ederim. Mayıs'ta kime oy vereceksin?
Ben Suriyeliyim ama ben Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan veriyorum abi.
Sen vatandaş oldun mu?
Yok ama ben Suriyeliyim.
Vatandaş değilsin, yok. Teşekkür.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.